Dedim İmamoğlu'ndan üçüncü yerim. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Bugün anneannemle beraber ikinci videomuzu çekeceğiz. Anneciğim şurada.
Bir önceki videomuzda biz çok eğlenmiştik.
Umarım bunda da eğlenirsiniz.
Biz çok eğlenmiştik. Umarım bunda da siz eğlenirsiniz. Neyse. Evet, sorularla başlayalım o zaman. Hadi bakalım.
İstediğin herhangi biriyle akşam yemeği hakkın olsa kimi seçerdin?
Ben komik biriyle yemek isterdim ama komik birini bulamadım şu an.
Ben Elçin Afacan'la yemek isterdim. Bence çok tatlı bir kız o.
Siz tatlı bir kızı seçtiniz. Ben de İmamoğlu'nu seçtim. Çünkü dürüst çalışıyor. Her söylediği sözü yerine getiriyor. İnşallah da daha güzel ileriye gidecek. Ben onunla yemek isterdim.
İnşallah anneanne. Sen?
Komik. Anıl İlter olabilir yani.
Yani
Şu an ilk aklıma o geldi. Çünkü son zamanlarda storylerine çok gülüyorum.
Sence en iyi peynir türü hangisidir?
İzmir tulum. Çok severim.
en iyi peynir türü kendim yaptığım peynir türü.
Ben de o saçaklı olanı severim.
Peynir.
Adını, adını bilmiyorum, böyle saçak saçak oluyor ya.
Sünme peynir.
Sünme peyniri.
Süz- sünme severim.
Sünme severim.
<laughs> En iyi peynir türü sünme.
Saç örgü.
Çocukluğunuzda en utanç verici hikaye nedir?
Ben gece uykumda kalkıp banyoya gitmek yerine apartman boşluğuna gidip işemiştim.
Ben de okuldan eve gelirken yolda işemiştim. Bu çok utanç verici.
<laughs> Neden biz iki kardeş yine
<laughs> İşediğimiz anlar utanç verici oldu. Anneanne senin?
Ben, ben de birisinin yerine gitmiştim. Orada başıma bit düştü orada.
Hangi şekerlemeler en tatmin edicidir?
Ders ortasında uyuduğumuz anlar bence.
uzun yolculukta çok güzel uyurum.
Ben televizyon karşısında otururken şekerledim.
Şöyle tarttığın
Çok güzel. Tart. Çok güzel uyumak.
Hmm.
diğer soru.
Hafta sonu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hafta içinden bir farkı yok bence.
Her günümüz aynı ki. Hafta sonu sabah yedide kalkacağız. Koğuş kalk.
Hafta sonu benim için en güzel bir şey. Çünkü Emine evde oluyor. Çocukların kahvaltısını hazırlıyor.
Anneannem tatil hafta sonu.
<laughs> Bana tatil geliyor.
Bizim için de işbaşı.
<laughs>
Bir fast food restoranından yediğiniz en kötü şey nedir?
Patates kızartması. İnanılmaz kötü kokuyordu.
İstanbul'dan düğüne giderken Belma'nın karnını doyurmak için bir çorba istedim. O da işkembe kokulu bir mercimek çorbası geldi.
Ay, öf o.
Öf! Ondan sonra hiçbir restoranda bir dışarıda yemek yememişimdir, yedirmedim çocuklarıma.
Ee, Benim de pizzadan sert çıkmasıydı. Bu çok kötüydü.
Eğer ki kristal bir top seninle, yaşamınla, geleceğinle ya da herhangi bir diğer konu hakkında sana tek bir gerçeği söyleyebilecek olsaydı neyi bilmek isterdin?
Gelecekteki konumumu bilmek isterdim.
Ben de bu yaşa kadar geldim, yaşadım çok şükür, iyi kötü ama bundan sonra nasıl bir yaşam geçireceğimi bilmek isterdim.
Ben de nerede çalışacağımı, kariyerimle ilgili bir şey bilmek isterdim.
Arkadaşlıkta en değer verdiğin şey nedir?
Güven. Net.
Güven ve sadakat, evet.
Doğruluk ve dürüstlük.
Çocukluk travmanız var mı?
O kadar çok ki.
Var. Ablam kafama çiğdem kabuğu batırırdı küçükken annemlerden gizli ama ben yine de tepki vermezdim. Oyunuma, oyunuma devam ederdim. O da kabuk batırırdı kafama.
Benim de annem rahmetlik bizi içeriye kilitledi gitti bir yere. Nereye gitti bilmiyoruz. O gider gitmez biz Sela'yla koştuk, bahçeye çıktık, kapıyı kapattık. Yukarı çıktık. O da bahçede koşarken oynarken yukarıdan bir baktık çingeneler, kalburcular geliyor. Biz bir koşup gittik, eve girdik, kapıyı kapattık, geldiler onlar da kapıya tak tak vurdular. En çok korktuğumuz o oldu. <laughs>
Benim de annemden habersiz arkadaşıma evcilik oynamaya gitmişim. Sonra annem beni bulmuş. Biri söylemiş. Ondan sonra annem beni dışarı çıkarıp böyle bir tokat geçirmiş. Ben de dönmüşüm, dönmüşüm, gidip direğe toslamış. Sonra sabaha kadar beni uyutmamışlar falan. Bu benim için büyük bir travmaydı. Annem için de hala travma. Hala aklına geldikçe keşke yapmasaydım diyor.
Senin için kusursuz harika bir gün nasıl olur?
Sahil kenarında her gün.
Sahilde geçen her anım benim için kusursuz. Anneanne.
Fındıklı Parkı'nda Gülseren ablayla gezmek. Onu hayal ederdim.
Ya ne güzel. Güzeldi.
Diğer.
Çocukken en çok oynadığınız oyun nedir?
Evcilik.
Bir sürü var. Biz hepsini çok oynardık.
Hayır yani sokakta her şey oynardık. Evde de hep evcilik. Bir odadan bir odaya valiz toplayıp seyahat ediyorduk Ezgi'yle.
<laughs> Yaşımız da yakın olduğu için gerçekten çadırlar mı kurmadık, seyahatler mi yapmadık?
<laughs> Evet. Oo.
Dubleks evimiz bile vardı. Merdivenden oynardık. Anneanne senin en çok oynadığın oyun ne?
Benim en çok oynadığım Gene komşunun kızı Münire vardı. O Münire ile beraber Özükir diye bir bahçemiz vardı. O bahçeye giderdik. Biz böyle taşlardan ev çevirirdik. Bir tane taş buraya koyardık sandalye, bir de buraya koyardık. Onlar bizim sandalyemiz olurdu. Oradan taşlardan alırdık birer tane meme yapardık. Taşlardan yemek yapardık. Taşlardan yemek yerdik birbirimize yerdik. <laughs> Öyle bir yok da hiçbir şeyimiz.
Niye taşlara meme yapıyordunuz?
Biz de çamurdan pasta yapıyorduk.
Bahçede.
Niye taşı soruyorsun ki?
<laughs> Bahçede oyun oynardık.
Neden meme yaptığını sorguladım ben.
E küçüktük, herkesin büyük büyük memeleri var.
Evet, neden?
Gitmek istediğiniz yer.
Yurt içi mi, yurt dışı mı?
İkisi de olabilir.
Benim en çok bir yere gitmem, deden sağ olsaydı haca gitmek isterdim. Tek başıma gidemiyorum çünkü.
Ben de İsviçre'ye gitmek isterdim.
Ben kuzey ışıklarını görmek isterdim. Hala yapabilirim bunu. İleride neden olmaz.
Yani. Diğer soru.
En sevdiğiniz yemek nedir?
Uf, benim en sevdiğim yemek.
Benim en çok sevdiğim
Ben bütün yemekleri
Çok var.
yemek mantı.
çok seviyorum ya. Ben içli köfte.
Kızdır kızdır ye.
İçli köfteye bayılıyorum.
Ben de içli köfteyi de seviyorum ama içli mantıyı seviyorum. Yumuşak yumuşak yiyor.
Ben de
İçli köfte.
<laughs>
mantıcıyım.
Anneannemin yaptığı içli köfte.
Ben de mantıcıyım anneanne. Biz mantı yeriz.
Ben içli köfte severim.
Mantı güzeldir.
Bu videomuzun da sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz.
Biz çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Anneanneciğim sen ne diyorsun?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bu kadardı bizden.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sağlıkla kalın.